Dalak fabrikası mı? Demire ihtiyacımız var. Çok acil, yardım edin.
Burası mide kapısı. Gastrointestinal ulaşım merkezi. Lütfen çevirdiğiniz numarayı kontrol edin. Burası mide kapısı.
Orası dalak mı? Dalakta görüşmeliyim demir stokları hakkında.
Burası dalak. Sizin için ne yapabiliriz efendim?
Ah, ah en sonunda. Bize yardım etmelisiniz. Acilen demire ihtiyacımız var. Yardım etmelisiniz. Bekliyorum.
Lütfen sakin olun efendim. Tek yapmanız gereken bir sipariş vermek.
Bana gereken iki milyon, iki milyon üç bin demir atomu. Yapacağımız üretim için bunlar...
Biliyorum efendim, antitoksin enzimi üreteceksiniz. Siparişinizi not aldık ve derhal işleme konulacaktır. Aradığınız için teşekkür ederiz.
Evet, R N A habercisi geliyor mu?
Burada, burada. Burada, burada.
Güzel. Mesajı o hareket halindeyken kesmen gerekiyor. Ve siz ikiniz R N A habercisini antitoksin enzimlerinin yerine yapıştırın. Çabuk, çabuk. Bağlama enzimi. Bunu hemen bir araya yapıştırmanı istiyorum. Hadi neler oluyor? Evet, hadi sen geliyor musun?
Şey işte. Görev başarıyla tamamlandı.
E ne yapmalıyız şimdi?
Sizler antitoksin enzimlerisiniz dostlarım. Sizler vücudu her çeşit toksinden korumak için yapıldınız. Sanırım eksik olan bir şeyler var. Ne olabilir aklıma gelmiyor. Elbette. Sizin zırha ihtiyacınız var. Eksik olan şey demir.
Dalağa çok acil demir siparişi verdik. Demir şu anda geliyor.
Bak bir istasyon.
Evet, bu bir yükleme alanı. Dalak hemen şurada bak. Hiç şüphe yok ki demir teslimatına hazır.
Burada neler oluyor böyle?
Yayaların geçmesine izin verdiğim zaman yolu kullanmak da onlarındır.
Ama bu acil demir teslimatı, biz duramayız şu an.
Ee, çekilin yoldan. Çekilin.
Ah, beni de bekleyin, beni de bekleyin.
Ay.
Ah, ah, evet, elini ver, elini ver, elini ver. Ah, ah.
Hmm. E şuna bakın, hile yapıyorlar.
Ah, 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 bu haksızlık. Bu kesinlikle haksızlık.
Ha, sonunda geldiniz. Neden bu kadar uzun sürdü?
E, teslimatta bazı sorunlar yaşanabiliyor bilirsin. Ama işte sipariş ettiğiniz demir, hem de ekspres. Birinci kalite demir.
Ha, şey pek de erken geldi sayılmaz. Hiç gelmeyeceksiniz sandım.
İşte ihtiyacımız olan. Hadi al, birinci sendin.
Ah. Harika görünüyorsun. Gerçekten harikasın.
İşiniz bitti mi? Hücre büyük tehlike içinde ve sizin başarmanız gereken bir göreviniz var. Hadi gidin.
Toksinler hücrenin doğu tarafından girdiler. Birbirine yakın dolaşıyorlar ve çekirdeğe doğru ilerliyorlar. Bu hiç komik bir şey değil. Antitoksin enzimleri neye mal olursa olsun çekirdeği koruma emri aldılar. Ve saldırganları etkisiz hale getirme. Saldırın!
Ah! Ah!
Ay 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 ay.
Ah! Ah!
Ay.
Ah!
Dağılın! Böylece saldırı güçlerini dağıtabiliriz.
Ah! Ah!
Ah, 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 hadi.
İşte.
Ay, hadi.
İşte.
Hadi parçala onu, yoksa onu yok edemezsin.
Ah.
Hadi.
Ah! Bir tane daha vardı. Nerede bu?
Ya bu benim. Sadece beni izle. Ah! Ah! Oh, hayır. Çekirdeği ele geçirdi. Kromozomları uyarın. Mutasyon tehlikesi var ama yine de onu yakalayacağım.
Bu ses de ne böyle? Aa! Aa! Aa!
Bu neydi böyle?
E, efendim?
<laughs>
Efendim, korkunç bir şey oldu.
Neler oluyor? Bütün bu gürültünün sebebi ne? Hasarlı bir kromozom.
Ya bu dördüncü kromozom efendim.
Kimyasal bir zehrin sebep olduğu mutasyon tehlikesi var.
Ha, demek oluyor ki bu...
Mutasyon kromozomlarda değişiklik olacak demektir ve değişen hücre çoğalabilir. Ve eğer bu olursa kanser oluşma riski de var demektir. Kötü hücreler iyilere saldırır ve onların çalışmasına engel olur. Bütün bunları engellemenin bir yolu var.
A ama nasıl efendim?
Birçok yöntem var. Antitoksinlerimiz çalışmalarına devam edebilirler ve askerlerimiz kötü hücreleri yok edebilir. Ama eğer edemezlerse ciddi bir hastalık gelişebilir. Ama kötü hücreler henüz üremeye başlamadı. Uzman enzimlerimizi D N A'yı tamir etmeyi denemeleri için çağırmalıyız. Acil bir durum dolayısıyla tamir işlemini çalıştırın.
Şimdi biraz hareket göreceğiz işte.
Hasarlı genetik malzeme. Bu çok kötü.
Ağam, elimi ezmeyi keser misin? Aa, işte tırmanmak için omuzuma basabilirsin.
Ya, engel olamıyorum, teşekkürler. Hepsi senindir Exo. Pekala, işe koyulalım. Sen neden yardım etmiyorsun?
E, bir entelektüel olarak düşünmek için zamana ihtiyacım olduğunu bildiğine göre neden bir iyilik yapıp biraz sessiz olmuyorsun bakayım? E, mükemmel şekilde oturması için D N A'ya modellik etmesi gereken benim. Hmm.
Lütfen bana şu parçayı uzatır mısın? Ve sen kırmızı olanı uzat. Şimdi şu kare parçayı. Evet evet, şimdi hepsini alalım. Hmm, hmm. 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 Gerçek bir sanat eseri. Ve şimdi de tamir etmeye. Gelin hadi bu tarafa. Çekin, gelin, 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 hadi, hadi gelin. Hadi çek, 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 çek ve çek, çek ve çek ve çek.
Yukarıya, orada kal. Evet bu.